Evet, merhabalar. MetsPlay Let's Play'e ve Plants vs. Zombies 2 Gardenless'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son demiştim ki hani kaldığımız yerden mi devam edelim yoksa Neon dünyasına geçelim mi? Ya şimdilik yine Kung Fu Temple bölümünde kalmaya karar verdim. Hani biraz ondan devam edeceğim. Ama böyle bölümler yine çok zorlarsa, yine çok sıkarsa Neon bölümüne geçmeyi planlıyorum sonraki bölümlerde. 17. bölümden başlayalım o zaman. Bu arada ekstra olarak da şeyi ekleyeyim. Evet, burada galiba palalı zombilerimiz gelecek. Neyse, ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Bir dakika. İlk önce bunu bir ayarlayayım da. Bunu alalım. Yani burada o kadar... Bu arada şu zombinin ne yaptığını hala bilmiyorum ben. Onu bir öğrenmek lazım. Bu bölüm geçtikten sonra bakalım ne yaptığını. Bunu alalım. Sonra seni alalım. Bu arada buldum, ne diyeceğimi hatırladım galiba. Şu roketli gelenler benim en çok sinirimi bozan bir şey zombilerdendi. Onu direkt nerede o? Göremiyorum. Heh. Yoncayla fırlatabiliyormuşuz. Yani aslında bunu ben muhtemelen ilk bölümlerde öğrendim ama sonradan unuttum. Geri hatırladım şimdi. Öyle bir durumun olduğunu. Yani yoncayı kullanabiliriz roket olduğunda. Ama bu bölümde yok diye şu an almıyorum. Bu bölümde yoksa gerek yok abi. Tamam, bu kadar yeter şimdilik. İlk bölüm için yeterli olur. Değil mi? Ya bir de ben bir dakika vişne yerine şey alacağım. Bunu da denemiş miydim hiç hatırlamıyorum ama şunları mezar yiyiciyle kırabiliyor muyduk acaba? Denemişimdir muhtemelen de. Yine bir denemek istiyorum şu an. Bir de Plants vs. Zombies 3 serisi galiba bir tık gitti arkadaşlar. Çünkü ben onu Google Play'den indiremediğim için, evet yapamıyormuşuz. Google Play'den indiremediğim için başka bir kaynaktan bulup indirmiştim. Neyse. Yeni güncelleme geldiği için oyunu ne yazık ki açamıyorum. Çünkü güncelleyemiyorum. Bu sebeple oyun bir tık gidik gibi yani öyle duruyor. Yapacak bir şey yok. Ne diyelim artık. Olacağı varmış. Ama böyle ben düzeltebilirsem belki tekrardan devam ederim. Ama siz de sanki zaten 3'ten çok Gardenless'ı istiyordunuz diye düşünüyorum. O yüzden herhalde sıkıntı olmaz. Yetişemedim oraya. Bu ne lan?
Okey. Abi ben bunlara yetişemedim ya. Bir tık bozuldu benim sıralar. Şurayı hiç koruyan yokmuş, onu fark ettim. Oraya bir tane buzlu pişatır koydum. Bunlar meşaleleri alınca böyle döndürüyorlar havalı bir şekilde, onu fark ettim. Herhalde daha usta oldukları için falan mı bu oluyor? Öyle bir şey. Bayağı ilerletti. Of, şu gitti ya. Neyse onu... Ha, geri düzeltti lan bu şeylerin çıkması. Tamam. İyi, bazı şeyleri toparladık gene. Aa, bu zombi çağırıyormuş. Evet, sıkıntıymış bayağı. Bunu arada atalım ya, zaten ucuz da. Şuraya da at. Tamam. Bitti. İyi, kolayca geçtik bölümü. İlk bölüm güzel. Devamına bakacağız. Mısır'ı bir şapka açtık. Çok merak ediyorum. Muhtemelen bir sürü yeni şapka açacağız ama bazıları benim önceden gördüğüm şapkalar olacak ama ben onları unutmuş olabilirim ne açıldı önceden. Burada ne gelmiş? Oraya da bir bakayım. Bunlar gelmiş günlük olarak. Okey. O zaman 18. bölüme girelim. Amacım şu galiba şeftali, o şeftaliyi almak ve ikinci bölümden geldi direkt dev zombi ya. Bu bölümde ne yapacağız o zaman? Yoncayı alacağız. Ya umarım unutmam. Bazen kafam karışıp unutabiliyorum çünkü koymam gerektiğini falan. Şu dev içinde bunun yerine bunu alacağım. Herhalde yeter hepsi. Değil mi? Öyle düşünüyorum. Bir dakika bakıyorum gene.
Hadi bunu alayım ya. Hızlandırmayı sonradan bırakacağım da şimdilik açtım. Hop. Okey, tamam, yaptık. <laughs> Anlık çok korktum. <laughs> Geliyor tekrardan diye. Bu pala muhtemelen hızlı vuruyor bitkilere. Bunun özelliği budur. Tahminimce. Tamam, her yeri şu an savunuluyor. Onda bir sıkıntımız yok. Şu bir şey yapacak mı acaba? Ölecek mi yoksa? Öldü. Ay şu kaslı eleman gelmiş ya. Onu halledelim mi şimdi hemen? Hiç uğraştırmasın bizi. Çoğunu hallettik en azından. Gene bayağı bir kaldı da. Şuraya bir tane büyüyemesin diye. Hepsini yollayamıyorum ya. Ama en azından çoğunu yollayabiliyorum yani. Beynim onları algılayana kadar gelmiş oluyorlar.
Şuraya bir tane ultiye gerek yok. Şunu yapsam yeter. Aha geldi. Arkadan gelen bütün minikleri de atmış oluyoruz ama galiba bu şekilde. Aha öfkelendi. Öldü. Tek siz kaldınız. Siz de gidin ya. Ve bitti. Güzel. Zorlayıcı bölümler gerçekten ama. Yani ilk bölümlerde çok rahat kafada çok minnak minnak oynuyordum ama bölümlerde gerçekten uğraşıyorum. Ne bu? Ha, şeftali galiba tanıtma bölümü bu aynen. Bakalım nasıl bir şeymiş. Çok böyle önemli bir bitki gibi durmuyor sanki. Bu bölüme özel bir bitkiymiş gibi duruyor ama bakalım. Koydum. Ha. Vay çok ileri koydum lan. Bir dakika, tekrardan alabilir miyiz? Ben bir şey yapar diye çok ileri koydum. Yani bitkilerin canını galiba yeniliyor. Şifacı gibi. Belki cevizlerde falan işe yarayabilir bu. Yanlış yere koydum da neyse. Evet öyle yapıyormuş. Aa, aslında mantıklı ha. Bak baktığında gerçekten işe yarayabilir. Buraya da koyalım. Ekstra destek. Dediğim gibi baktığında gerçekten işe yarayabilir. Hani çok daha iyi şekilde tutabilir zombileri. Ama bunlar biraz sıkıntı tabii.
Ah be, illa şu mezarlar çıkacak ha. Mezar değil de işte alım yerleri. Şu iğrenç bitkiyi bana verme ya. Nefret ediyorum. Acaba bunun ultisi ne? Aa, kalkan. Tamam, güzelmiş. Beğendim. Yani öyle kullanacağım bir bitki kesinlikle değil. Muhtemelen çok az kullanırım. Ama değişik bir bitki. Son kısım geldi. Ve evet, aldık. Acaba kaç güneş istiyor, o da önemli. Aa, benim favorim Lilipet açılacak bundan sonra. Ulan Lilipet'i çok istiyorum ben. Lilipet ne ya şey. Power up veren işte. Hatta bir şey diyeyim mi? Alalım bunu 16.000'e. Hazır dursun. O sırada bir de şeyimize bakalım ya. Bizim gardenımızda bir tane bitkimiz vardı. Aa, bir tane daha gelmiş bu arada. Onu da ekelim. Şöyle alıp buraya koyacaktım ama olmadı. Aa, bunlar sulanabiliyor böyle. Tamam, gittiği yere kadar sulayalım. Muhtemelen bitki çıkacak içinden. Bu garden olayını çok sevdim gerçekten ya. Çok iyi yapmışlar. Bu kim? Yonca. Yani Yonca'nın bize bir getirisi yok aslında, bir tık kötü oldu. Ve şey, normal Plants vs. Zombies'deki gibi bunların süreleri yok. Direkt kullanabiliyoruz ultilerini. O da güzelmiş. Ama ben Yonca'nın nesinin ultisini kullanacağım acaba? Yonca'nın bir ultisi yok çünkü. Bu ne? Aa, şey bitkisi. Güneş verip ateş ettiğim bitki. Yani neyse, pek beklediğim bitkiler çıkmadı aslında. <laughs> Yalan söylemeyeceğim. Ama okey. Yonca ne işe yarar onu hiç bilmiyorum.
20. bölüme girelim. Evet, yine dolmuşlar tabii ki. Bu ne ya? Şu ne? Yine bir şey geldi Allah. <laughs> Yine bir şey geldi. Aa, burada yok şu an, gözükmüyor power up'ları. Bahçeden mi aktif etmem gerekiyordu? Neyse, o önemli değil de. Öf, tamam. Neyse, yapacağız. Çok dolu bu bölümler yani. Şey demiştim bir ara, fazla zombi olsun iyi olur falan filan demiştim ama böyle hayvan hayvan da getirmesin oyun, anlıyor musunuz arkadaşlar? Hayvan hayvan getiriyor ya, hayvan hayvan. Mesela bunun yerine bunu alalım. Yeter diye düşünüyorum. Yani umarım. Umarım yeterdir. Buraya iki tane buzlu peacheter koyarız. Öne de Chomper koyarız. O zaman bunu da buraya. Aa, geldi. Ay al. O ne ya oğlum? Tam uçtuğu anda. Aha gitti. Ha, uçtuğu anda yolladım. Tam çok iyi. Git lan. Bu arada bunu bir tık öne aldım çünkü buraya şey koyacağım. Unuttum ben. Bombacı eleman geldi. Hayır. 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 Oh. Son anda, son anda da. Orayı ben nasıl savunacağım böyle? Aa, buzlar da durduruyormuş. Ben bunu fark etmedim. Bu arada büyük bir sıçış altındayız şu an. Ben böyle bir geri alacağım. Baştan alacağım. Bir tık kötü gittiğimizi hissediyorum. Ama buzlu pişatırlar da roketçileri durduruyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Bir tık ya, bir şey diyeyim mi? Buna gerek yok ya. Şeftali yani o kadar gerek yok ki. <laughs> Onu almayacağım. Sırf almak için almıştım da gerek yok yani. Başka alabileceğim şey ne biliyor musunuz? Ucuz bir şey alabilirim. Uygun, hemen hızlıca koyabileceğim. Chomper yerine çok mu abartı olur ya sizce? Ne düşünüyorsunuz? Daha bitkisi. Keşke kalplerimiz hala dursaydı. O kalpli Kalpli bitki çok işe yarıyordu. O niye açılmadı onu anlamadım. Kalpli mi bu mu? Lav bitkisi mi bu mu? Bence bu. Bir de üstüne bu. Bence bu daha iyi olacak gibi hissediyorum. Hadi bakalım. O normal ayçiçekleri hiç düzgün vermiyor para. O yüzden buna geçtim. Umarım daha çok işe yarar. Evet, direkt sanki dikenli bitkiyle başlamak çok daha iyi geldi bana. Güzel. Bir tık kötü gittik ya. Ne yalan söyleyeyim şu an. İkincisini koyalım. Oraya bir tane bunu koyalım ki çağıramasın. Şu hep beni tedirgin ediyor abi. Git ya gerçekten. Tamam. Hop. Güzel. Şu gelirse sıkıntı. Tamam. Abi çok geliyorlar ya. Oho.
Okey. Çok geliyorlar. Ben bunu düşünüyorum. Bu da çok sıkıntı diye düşünüyorum. Bir tane boost yapacağım böyle. Bu nereye kadar gidecek bilmiyorum ama her bölüme boost yapsak yani elmas kalmayacak abi. Tamam, geçtim zaten bu boostla bölümü muhtemelen. Çok kolay bir şekilde. Usta geliyor. O yüzden böyle buraya koydum. Tamamdır. Buralara soğuk pea shooter'ı da koyalım ki bizi korusun. Şu böyle yani aniden bir stand çıkıp benim bütün alanımı bozuyor ya, o gerçekten hiç sevmediğim bir şey ya. Bir anda böyle bütün düzenim mahvoluyor olunca. Tamam. Öldü. Şunun gelmesi biraz sıkıntı. Tamam, bomba patlatamadan öldürdük.
Aa, geldi gene bombacılar. Aa! Şaka yapıyorsun ya. Böyleyken bile geçemezsem gerçekten yuh bana ya. Biraz sıkıştık ama tamam, sıkıntı olmaz. Son bölüme geldik zaten. Ölsek de neyse. Öf, tam ne yaparsanız yapın. Vallahi karışmıyorum ya. Al. Şu ne? Bir şey diyeceğim. Dur bir dakika. Onun gitmesine izin veremem. Hah. En azından şu kalsın değil mi? Onu bırak. Hah. Bölüm 20'de bitti. Video kaç dakika oldu? 27. O zaman bölümü burada bitirelim. Yine bayağı zorlandığımız bölümlerle karşı karşıyaydık. Bir şeyimizi, yeni bitkimizi ekelim. Bunları nasıl kullanacağız acaba? Şeyden dolayı diyorum. Bitki seçme şeyinde gözükmüyorlardı. Özel bir şeyler açılacakları falan. Neyse. Sıkıntı olmaz herhalde. Onu bir şekilde çözeriz. Şunun bir ne olduğunu merak ediyorum. Bu onları atma herhalde. Onları silmeyelim şimdi.
Zor ya çöl bölümleri. Ay çöl demişim. Kung Fu Temple bölümleri. Baya ben zorlanıyorum yani. Sizi bilmem izlerken nasıl gözüküyor ama. Zordan çok... Ay, gerçi evet zor ama hani o kadar kontrol etmeniz gereken unsur var ki o bölümlerde. Yoruluyor insan. Gerçekten yoruluyor. Evet, Walnut. Bu büyük olan versiyonu. Hiç kullanmıyorum ama gelmiş, hoş gelmiş diyelim. Muhtemelen diğer bölümde eğer ben sinir krizi geçirmezsem bu şeye kadar geliriz diye tahmin ediyorum. Buna. Ne bu? Şey bu. Yarı boss, hani şu dev zombinin olduğu boss. Bu da kesin zordur bu arada. Sonra 32. bölüm geliyor. Ben bu arada açık bir şekilde söyleyeyim. Bu zaten tamamlanmamış. 32. bölümü ben final sayacağım. Çünkü genel olarak zaten bölümler 30 bölüm falan sürüyor ve ondan sonrası zor bölüm oluyor. Bunları daha oynamayacağız. Bu gördüğünüz kısımları. Zaten bunun daha devamı da gelecek muhtemelen. Çünkü bu da yarı boss. Bu sebeple 32. bölüm bizim için final olacak. Ardından Neon Dünyası'na da geçeceğiz. Neon Dünyası da zor deniyor bu arada. Yani onu da merak ediyorum ne kadar zor olabilir. Onun da ne kadar farkları var falan filan. Bilmiyorum. Ama şey özledim biliyor musunuz böyle ilk bölümlerde bir rahatlık vardı yani. Rahat oynuyordum oyunu be. Şu an stres içinde oynuyorum. Öyle bir durum var. Kesin bölümler de aşırı zor olacak. Artık kolay bölümler bir tık bitti yani. Neyse. O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Bay bay.